Seninle özrüyle alay etmek komik değil.
Bir şakaydı. Babasının sihirli dokunuşuyla beş dakika olmadan uyudu.
Bu turşu sosu
Balinaların en büyüğünün, çok nadir görünen mavi balinaların başlıca besin kaynağı.
Kim o?
Ben resepsiyondan geliyorum efendim. Az önce size bir zarf bıraktılar.
Büyük mavi genelde krel sürüsünü yüzeye kadar sürükler.
Ee, şu anda kıyafetim çok müsait değil.
Koca ağzını açarak üzerlerine atılır ve ağzını krelle dolunca bir
Rica etsem zarfı kapının altından iter misin kardeşim?
Tabii efendim.
tuzak gibi kapatır.
Bir şey değil efendim.
Teşekkür ederim.
Yüz fiti aşkın uzunluğu ve yüz tonluk ağırlığıyla büyük
İdil'i neden öldürdünüz komutanım?
bir haftalar beklemeye bir köpek balinaların bulunması o kadar da zor değil.
Çünkü eğer ben onu öldürmeseydim o bizi öldürecekti. Bu oyun sandığından çok daha karışık bir oyun Ali. Hiç kimse sandığın kişi olmayabilir bu oyunda. Ucunun nereye çıktığını bilmediğin bir labirentin içinde kaybolup gittiğinde, inandığın bütün gerçeklerin birer yalan ve yalan sandıklarının da gerçek olduğunu görüp ne yapacağını, ne yöne gideceğini, kime güveneceğini hiç bilmeden böyle çaresiz kalıverirsin orta yerde. Aynı şu anda ikimize olduğu gibi.
İdil'e diski benden geri alıp sonra da beni yok etme görevini kim verdi peki?
Diskin içindeki bilgiler savcıların eline geçerse en çok başı yanacak kişi. Senin de benim de çok yakından tanıdığımız bir isim.
Benim kafam şimdi daha çok karıştı komutanım. Yani Nevzat müdürün bütün bu işlerin elebaşı olması...
Şş, Ali. Dinle bak.
Duyuyor musun? Muhteşem.
Ben hiçbir şey duymuyorum komutanım.
Ben de duymuyorum. Muhteşem olan da bu ya zaten. Sessizliğin sesi. Gerçek huzur bu işte. Kendimizi aklayıp başımızdaki tüm belalardan kurtulduktan sonra ıssız, sessiz, kimsenin yerini bile bilmediği bir adaya atacağım kendimi. İlk iş bir kulübe yapacağım kendimi orada. Ne televizyon koyacağım içine ne de radyo. Dışarıdaki dünyanın sadece kötü haber taşıyan kirli gürültüsüne kulaklarımı tıkayacağım. Sadece rüzgarın sesini, bir de uzaklarda kayaları döven dalga seslerini dinleyeceğim.
Komutanım. Gidelim.
Hard disk nerede?
Bilmiyoruz.
İkinci kez sormayacağım aynı soruyu. Ya da sorsam bile o sırada sizin beyinleriniz yere saçılmış olduğu için beni duymayacaksınız. Hard disk nerede?
Tamam, tamam. İtiraf ediyoruz. Az önce size yalan söyledik. Hard disk bende, sakin ol, vereceğim.
Sakın bir numara yapmaya kalkma.
Komutanım.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıyorum, şaşırmışlar laf anlatmak. Beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle
Adamlar bizi nasıl elleriyle koymuş gibi bulabiliyorlar? Nasıl kalleş bir oyun bu böyle? Biz bu vatana, bu bayrağa hizmet etmekten başka ne yaptık? Kimseden bizi kahraman ilan etmesini beklemedik. Ama düşman ilan edilmek, hain ilan edilmek de bana çok koyuyor.
Onların her yerde gözü kulağı vardır Ali. Zaten bugüne kadar ikimizin de her hareketini takip ediyorlardı. Ama hard disk elimizde olduğu için bize bir şey yapamıyorlardı. İdil'in planının çalışmasını bekliyorlardı. Sen diski gömdüğün yerden çıkartıp İdil'i ekarte ettikten sonra savaş yeniden başladı. İkimizi de yok etme emri verildi. Artık onlar için bu emirden geriye dönüş yok Ali. Nereye gidersek gidelim, nereye saklanırsak saklanalım bizi bulacaklar ve ikimizi de yok etmeden pes etmeyecekler.
Eğer bu bir savaşsa biz de pes etmeyelim. Karşı saldırıya geçelim komutanım. Hard diski hemen götürüp polise, savcılara, gazetecilere teslim edelim. Onlar bizi yok etmeden biz onları yok edelim.
Artık kime güveneceğimizi bilmiyoruz Ali. Diski vereceğimiz kişiler de onların tarafında olabilirler.
Komutanım, ben güvenebileceğimiz, bizi ve bu bayrağı satmayacak birini biliyorum.